Herkese merhabalar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber detaylı S3, S6 hesabı nasıl dizilir bunun videosunu çekeceğim. YouTube'da güncel olarak pek fazla bunun videosu yok. Başlayalım. İlk olarak S3'ten başlayacağım. S3'ün en önemli silahlarından biri olan Viper Ramazan kasası ve Nova kasasından çıkıyor. Benim tercihim ise Ramazan kasasından yana tercihinizi kullanın. Çünkü Ramazan kasasından bolca atıyor. Kanalımda videosu da mevcut. Viper Vulcan da yeni olimpiyat kutusundan ve neon silah kutusundan çıkıyor ve ayrıca nakit VIP'de bayağı bir oluyor. Legend'ları en iyi elvericiyle Legend Pro'yu en iyi seçkin kasa ve VT kutusundan kasabilirsiniz. M500 düzü silah kutusu 2'den kasabilirsiniz. ETSR Gold'u neon silah kasasından kasabilirsiniz. Bunun dışında çeşitli pek silah yok çünkü S3'te zaten belirli M14 2 OG silahları dışındaki silahların neredeyse hepsi serbest. Güçe geçiyorum. Efsanevi kurt dövmesini kasabileceğiniz 3 kutu var. Benim bildiğim askeri kasa, ay yıldız kasası ve güç kutusundan çıkıyor. Pençelere geçelim. Elektrik pençesi, ateş pençesi. Bunlar pençe kutusundan çıkıyor. Ateş pençesi Nova ve Ramazan'dan da çıkıyor. Vampir kurt pençesinin kurtla alakalı olan neredeyse her sandıkta mevcut. Melek pençesi kurt sandığından, virüs pençesi kurt sandığından, mavi kurt pençesi de Ramazan kasasından kasabilirsiniz. Kurt bakışı 2'yi kurt kutusundan ve kral kurt kutusundan rahat bir şekilde kasabilirsiniz. FT zaten kurt kutusundan kasılıyor. Ayrıca özel eşya sandığından da kasabilirsiniz. Efsanevi özel kurt yeteneğini bunu da neon silah kasasından kasabilirsiniz. Kurt korumasını özel yamadan, duvar koşusu 2'yi Wolfram kutusundan kasabilirsiniz. Takla ise kasabileceğimiz pek çok kutu mevcut. Nova'dan kasabilirsiniz, Elite'den kasabilirsiniz, Şampiyona'dan kasabilirsiniz. Karaktere geçelim. Karakterde S3'ün en iyi karakterlerinden biri olan ve genellikle en çok tercih edilen karakter olan Şahin'i Neon silahtan çıkartabilirsiniz. Onun dışında askeri karakterlerini kış yaması kutusundan şansınız varsa eğer 1 artı 30, 1 artı 30 diyorum. 30 günlük çıkartabilirsiniz. Tetraları Nova kasasından ve Nitro Aurora'dan çıkartabilirsiniz. Bunun dışında Rashid özel versiyonu da yeni olimpiyattan çıkartabilirsiniz. Bayağı bir yüksek bir şekilde veriyor. Kutu biraz pahalı ama.
Onun dışında ekipman değil. Şimdi S6'ya geçelim. Çünkü S6 dizim açısından biraz daha detaylı. Çünkü her şey serbest değil. Başlayalım. UTX'i wolfteam Şampiyona kasasından çıkartabilirsiniz ve bunun dışında özel Nirvana kasasından 60 günlük atıyor. UTX 15 Ultimate'i şampiyona kasasından kasabilirsiniz. Zaitsev Ultimate Bileği bunu da şampiyona kasasından çıkıyor. ETSR Türkiye'yi Mavi Ay sandığından kasabilirsiniz. 15-15 veriyor diye hatırlıyorum. Uzas Efsane'yi Ramazan kasasından kasabilirsiniz. Onun dışında AK-47 Alsancak Kış Yaması kutusundan kasabilirsiniz. Uzas BSG'yi benim tercihim KP'den alın. 50.000 ama 7 günlük alırsanız galiba indirim mevcut. Bunun dışında ikinciye gelelim. Magnum G Pro'yu şampiyonun kasasından çıkartabilirsiniz. Magnum G kar kamuflajını ise kış yaması kutusundan 6 patları da galiba yanlış değilsem 6 patları da çoğu kasa atıyor. Bıçaklara geçelim. K3 DK Alsancağı şampiyonadan çıkartabilirsiniz ve bunun haricinde şeyden de çıkıyor. Marvel kutusundan da çıkıyor. Karambit'i Ramazan kutusundan çıkması lazım. Ramazan kutusundan aynen galiba oradan çıkıyordu. Mızrak Pro'yu güç kutusundan kasabilirsiniz. Normal mızrağı da güç kutusunun içinden çıkan savunma sandığından ve ayrıyeten şeyden özel Nirvana kasasından 60 gün şeklinde atıyor. Güçe geçelim. Yin Yang dövme setini en iyi bir şekilde nadir eşya kasasından alırsınız. 90 günü veriyor. Unicorn'u dövme kutusundan çıkartabilirsiniz. Pençelere gelelim. Bunlardan zaten bahsetmiştim. Karakterlere gelelim. Ateş Barut Raynor Bey'ini nadir kasadan bonuslardan 21 gün şeklinde ekipmanlarıyla beraber alabilirsiniz. Ateşi ayrıyeten çıkartabileceğimiz bayağı kutu mevcut. Kral kutu kutusu şu göstereyim hemen. Beyaz olan. Kral kutu kutusundan çıkartabilirsiniz. Bunun dışında askeriden çıkartabilirsiniz. Gizemli kutu 2'den ekipmanlarıyla beraber çıkartabilirsiniz. Raynor Bey'ini de şeyden de veriyor Raynor Bey'ini. Şampiyonun kasasından da veriyor. Şu kasadan çıkartabilirsiniz. Hafta sonları 1 artı 60. Ama benim tercihim 10. kutusundan elit kasadan, elit kasa diyorum, efsanevi kasadan çıkan nadir kasaları biriktirin. Topla açın. Çok güzel. 21 gün 21 gün veriyor. Bunun dışında ekipmanları da söyledim. Güçte de söyleyebileceğim pek bir şey yok. Bombalar vardı galiba. Aynen. Kırmızı bomba ya lav bombasını KP ile alabilirsiniz. En mantıklısı o. Mavi bombayı da şeyden çıkartabilirsiniz. Güç kutusundan çıkan özel Şampiyonlar Ligi kutusu muydu? Öyle bir kutu var, oradan çıkartabiliyorsunuz mavi red'i de. Değinmediğim bir şey var mı bilmiyorum. Değinmediğim bir şey varsa zaten editle videonun sonuna eklemişimdir ben. Bakıyorum şu an.
Şeyler vardı. İntihar engelleyici özel eşya kutusundan ve yıkımın olmazsa olmazı S3, S6 herhangi bir şekilde fark etmez. Olmazsa olmazımız güçlendirilmiş kurşun puru. Bu da neon silah kasasından çıkıyor. Onun dışında güçlü kullanıcı şampiyona kasasından kasabilirsiniz. Şu bombayı da kullanmanızı öneririm. KP'de setler kısmından muhafız paketi olması lazım. Oradan alabiliyorsunuz. Oradan kurt bakışı 2'yi de veriyor. Haberiniz olsun. Değinmediğim şey var mı? Turuncu oda 10. kasasından ve Nova kasasından çıkıyor. Ramazan'dan da çıkıyor diye hatırlıyorum. Odanın atma etkisi de özel eşya sandığından çıkıyor. Bakalım söylemediğim bir şey var mı? Şunu da söyleyeyim. Bazı odalarda, yıkımlarda artık insan S6, kurt S3 ama 330 nostalji karakterler serbest diyorlar. Peki bu nostalji karakterleri nereden kasabiliriz? Bunları karakter kutusundan, düz olandan kasabilirsiniz. Bunun dışında özel eşya ekipman paketini de güç kasasından çıkan görünüş sandığından ve özel eşya sandığı olması lazım. Oradan çok da rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.